Yine Avrasya ölçekli en büyük projelerin omurgasında Türkiye-Azerbaycan işbirliği var. Bu omurganın enerji ve ulaştırma hatları özellikle önemli. TANAP projesi daha önce hayal olan birçok Nabucco gibi projelerden sonra hayata geçmişse Türkiye ile Azerbaycan arasındaki dostluk sayesinde geçti. Karşılıklı güven sayesinde. Birçok ülkenin yapamadığını Türkiye ile Azerbaycan oturdu, konuştu ve hayata geçirdi. Diğerleri daha sonra geldi. Şimdi bugün yaptığımız müzakerelerde, görüşmelerde Enerji Bakanlarımıza TANAP projesinin planlandığı gibi 2018'de değil, daha tez vakitte, daha önce gerçekleşmesi için bir mutabakata vardık. Gece gündüz çalışacağız. Türkiye Cumhuriyeti sınırları içinde TANAP projesi için ne gerekiyorsa yapılacak. Aynı şekilde Azerbaycan için de geçerli. Çünkü TANAP ve Bakü-Tiflis-Ceyhan iki büyük proje olarak petrol ve doğalgaz kaynaklarının Hazar'dan Akdeniz'e ve Avrupa'ya aktarımında temel kanallardır. TANAP'ın TAP'la bütünleşmesi de Avrupa içindeki dengeleri de etkileyecektir. Geçtiğimiz pazar günü Avrupa Birliği zirvesi yaptığımız Türkiye-Avrupa Birliği zirvesi konusunda da Sayın Cumhurbaşkanı'na bilgi aktardım. Orada da Avrupalı dostlarımıza da eğer Avrupa'nın enerji güvenliği söz konusu olacaksa en güvenilir hattın Hazar kaynaklarının Türkiye üzerinden Avrupa'ya aktarılması olduğu gerçeğini bir kez daha onlarla paylaşmıştık. Yine aynı şekilde ulaştırma konusunda da Türkiye ve Azerbaycan'ın öncülüğünü ettiği, Gürcistan'la birlikte hayata geçirdiği Bakü-Tiflis-Kars, Çin'den İstanbul'a ve Avrupa'ya kadar uzanan orta koridorun omurgasını oluşturuyor. Bu hattın devreye girmesiyle 2016 inşallah ilk yarısında tarihi İpek Yolu yeni bir kavram ile taçlanmış bir şekilde bugüne taşınmış olacak.